Sürekli pazarları geziyorum. What is this? Çok uzaktayız şu anda. Dağ başında burada insanlar böyle şeyler yiyorlar. Ananası beşe satıyor. Her ne kadar garip gelse de bu gördüklerimiz onların yemekleri. Özgürlüğüne kavuşturmaya gidiyoruz. Hayvan burada çırpınıyor. Dağın eteğinde üzeri sisli ağaçların yanında kurulmuş küçük bir köy pazarı. Burası Nong Khiaw pazarının kurulduğu yer. Bütün köy şu anda burada toplanmış durumda. Herkes bahçesinde yetiştirdiği sebzeleri burada bu şekilde satıyor. Sabaydi, how are you? Buradaki insanlar Lao etnik grubu, Laos'un nüfusunun yüzde ellisini oluşturan insanlar. Çin'in güneyindeki Yuan bölgesinden buraya göç etmişler bin sekiz yüzlü yıllarda. Kendi dillerini konuşuyorlar. Yalnız dilleri de Tay diliyle yüzde yetmiş aynı. Sürekli pazarları geziyorum. Burada yaşayan insanlarla tanışıyorum. Onların ne yediklerini görüyorum. Ve ülkelerin coğrafyasını aslında daha iyi anlıyorsunuz pazarları gezdiğiniz zaman. Şurada vahşi bir hayvan satılıyor. Paku, what is this? Uh, Lao, Lao, Pakun, John Poan. John Poan diye bir, bir şey satıyorlar. Kemirgengillerden bir hayvan. This eat food? Ha, food din. Yemelikmiş bu. Böyle sebzelerle bir şeylerle karıştırıp bunu da yiyorlar herhalde. Değişik. Burada böyle bir bina var karşıda. Et filan satılıyor, balık satılıyor. İç kısımda daha çok. Sabaydi. Şöyle bir girelim bakalım içeriye doğru. Şunlar bu arada tilapia. Şu görmüş olduklarınız. Dün yedim bir tane, bayağı lezzetliydi. Tadı iyi bayağı. Baksana şurada dana ayağı var bir tane ya. Bayağı ayağını satıyorlar. Sabaydi. This blood? To eat? Not to eat? Okay. Burada kek haline getirilmiş. Enteresan. Domuz kanı büyük ihtimal. You sell this one? beş, five only. Ananası beşe satıyor. This you sell too? Ah, you sell. Tatlı yapıyorlar. Yapışkan pirinçten. Mango ile karıştırıp tatlı yapıyorlar. Üzerine Hindistan cevizi serpiştiriyorlar. Mesela şurada görmüş olduklarınız tatlılar. Hindistan cevizinden yapılan. Üzerine böyle süt koyuyor. İçinde bal var. Bu şekilde poşete sarıp satıyorlar.
Şundan bir tane denemek istiyorum da. This good? Okay. Bayağı iyi. Tatlı ve inanılmaz lezzetli. Karamel, üstündeki de Hindistan cevizi. Acı karamel bir tadı var alttakinin. Can I try this one? Elimle almak istemiyorum, şöyle şeyle alsın. Şundan deniyorum şimdi bir tane. İlk yediğim kahverengi olan daha iyiydi. Bu da güzel. Ama biraz daha sert bir tadı var. Kıvamı biraz daha koyu. Okay. Şöyle bir tatlı. üç bin. üç bin. Şunu vereyim. Hopçay. Hopçay alalım. Pork? Meat? Or chicken? Oh, okay. No, no, okay, okay. It's fine. Sabaydi. Sabaydi. Izgara etler var. Seçenekler. Domuz genelde. Bir de balık var şurada. Sabaydi.
Sawadee, how are you?
I'm good. Good morning. Burada kurbağa çok makbul. Bayağı kurbağa yiyorlar. Şurada kadın boşaltıyor mesela kurbağaları. Suyunu akıtıyor, öyle tartacak herhalde. They move. Yeah. Burada torbaların hepsi oynuyor böyle üstü, dans ediyor.
แค่ก็จะดูหนูเสียงลูก
Kamboçya'da bunları öldürüp soyup satıyorlar. Burada canlı bir şekilde. What is this? Oh wow. Can I look?
ลองสั่ง
Burada şeyin içinde çok değişik bir hayvan satılıyor. Yılan mı bu ya? Ne bu? Of.
มัดสวย
Iguana.
นี่มันมัดแต่อันนี้ฮะ มันรูดอันนี้แล้วมันก็จะไปลิบๆโอ้
Wow. Şöyle bir iguana satıyorlar. This, this food? Yemekmiş bu. Wow.
ไข่ห้วยนี่เมน
Şuna bakar mısınız ya? Iguanayı yiyorlar. Bunu Tayland'da görmüştüm ben bir köprünün altında. Burada dağda yetişen hayvanlar, insanların etrafında buldukları, belki de kapısının önünden geçenler. Şimdi burada tartıyor iguanayı. Tartıya koydu bir tane.
How many kilo? Two kilo? Two kilo? İki kilo? Burası böyle yeşilliklerle dolu bir yer. Müthiş bir hava var. Her şey inanılmaz taze. iki kilo, iki kilo. Okay, four. dört kiloymuş. Aha. Okay. How much you sell for? How much? Hello. Keep
One kilo nineteen thousand kip.
nineteen thousand, one kilo. So this is how much? The whole animal how much?
Three hundred nine.
three hundred fifty. üç yüz elli. Yani yaklaşık yirmi dolar gibi fiyatı var iguana'nın.
ใส่เพราะว่ามันโตจากนี่นี่นี่นี่นี่นี่โตจากนี่นี่ เอ้ยแม่อย่าพาไปจับ แต่ถ้าวันนี้เอามือมือมือเอามือหิ้วเอาแม่หิ้วเอาแม่มือเหือนเอาแม่
Yani şu anda her ne kadar garip gelse de bu gördüklerimiz onların yemekleri. Bize ters geliyor belki. Bu hayvan çok nadir geliyor. Daha önce görmediğimiz bir hayvan ama burada yetişen bizim bilmediğimiz canlılardan biri. Şu ne? Burada da yine ilginç bir şeyler var aşağıda. Kurutulmuş kurbağa zannedersem bunlarda. Okey. Kopçay. Kopçay. İnsanların çoğu sağlıklı, yaşlı göstermiyor. Kimse sağlıksız beslenmiyor. Gördüğünüz gibi nehirden yakaladıkları balıklar, dağlardan topladıkları sebzeler. Tabii buldukları bazı hayvanlar da var. Arada onları da görüyoruz. Ender hayvanlar. Burada balıklar var. Sabaydi. Fiyatı yaklaşık elli bin, yani üç dolar. Görmüş olduğunuz balığın fiyatı. Kadına uğurlu geldik. Geldiğim gibi bütün balıklarını sattı. Balık kalmadı tezgahında. üç tane falan kaldı.
สอง แม่น่ะ นี่บ่มีปานในโตโลไปสองโลบ่มีเนาะ
Sabaydi. This banana. This banana. Like this. Şurada çok ilginç bir şey satıyorlar da. Bir muz içi gibi bir şey galiba. Bambu olması lazım. Bambuyu böyle sopaya geçirip satıyorlar. Evet, okey. Kopçay. Sabaydi.
ก็โลละแสนค่อยขายผู้สาวก็โลละแสน
Yerler bayağı çamur. Dün gece bayağı yağmur yağdığı için. Şimdi buradan yola devam ediyorum. Laos'taki diğer köylere doğru yola çıkacağım. Burada bir yol kenarında bir pazara geldim. Burada çocuklar bu havuza bakıp gülüyorlar. Şu havuzda balık satıyorlar. Baksanıza bayağı canlı balıklar burada yüzüyor. Burası böyle küçük bir balıkçı köyü. Yol kenarında insanlar kurutulmuş balık satıyorlar. Sabaydi. Sabaydi. Ha, kaplumbağa. Evet. Close. Okay, okay. Kaplumbağa satıyorlar burada. Ayağını bağlamış hayvanın, yazık. Burada küçük kurbağalar var. Burası Nam Ou Nehri kenarında küçük bir köy. İnsanlar burada bayağı balık yakalamışlar.
ตอนโลอ่ะ
ปลาตัวลอย บ่ แล้วมีทุ่งใหญ่ปลาข้ออันหนึ่งดิดูสปลาบู
ก็ดี อืมตอนละ
Sabaydi.
ตาเอ้ยตาเอาแล้วตาซื้อแล้ว
Burada yakalayıp canlı tutmak için gelip buraya koyuyorlar. Oh, iguanas. <laughs> They are alive. Şuraya bakar mısınız? Iguanaları toplamış adam götürüyor satmaya. Bayağı burada egzotik canlılar var. Çok uzaktayız şu anda. O yüzden dağ başında burada insanlar böyle şeyler yiyorlar. How much is it?
ละไล่
Şimdi şu kaplumbağayı sökecek buradan.
ตายมันโลครึ่ง
Bir buçuk kilo. How much is it?
เศร้าอ่ะ
one hundred thousand.
แช่หนึ่งซะนะ
We give one hundred and we buy it. one hundred thousand. one hundred okay.
ยาแหละ คันว่า บ่ได้แช่หนึ่งเราบ่เอา
one hundred okay.
แช่แช่หนึ่งเรา
They don't sell? Okay, we give one hundred twenty. Şimdi bunu alıyoruz. Bir dakika. Hold on. Can he cut? Can she cut the rope?
Yes, but uh you gonna you gonna
Can she cut the rope? And or we need to get something to cut the rope.
no, we can just untie it. มันตัดเสือกออก
No, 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 no. Don't, don't put it inside. Kaplumbağayı aldım. yüz yirmi bin kip. Bunu salacağız.
มีสามสิบ โลก็แบบ เขาจะเอามาแวซื้อไปปล่อย
Kurtaracağız hayvanı. Çırpınıyordu bayağı. İçim el vermedi yani bu sefer. No, don't cut the animal. Cut the rope only. The say to cut the rope only. Don't kill the animal. Okay.
แก็บเกียร์มีมั้ย
ซอกอัน ห้าม อันแกดน้อยนั่น หยอง
Okay, just put in the plastic bag.
อืม เอาซะ
แกด มีแกดมีแกดยังน่ะ
เอาเอานั่นก็ได้ใส่ทุกอย่างก็ได้โอเค
อยากเอา
Like put like that. E şimdi bunu torbaya koyuyorum. Torbaya koyduruyorum çünkü çırpınmasın diye arabayla biraz uzağa götürüp atacağız.
Yeah.
Okay. Let's go.
Uh, we have to pay.
Can you hold this for me?
Yeah.
yüz yirmi bin yaklaşık ne kadar yapıyor? altı dolar gibi fiyatı var. yüz. Para da kalmadı yanımda. yüz on, yüz on beş okey. on beş. I don't have.
That's uh, over one hundred sixty.
Oh, yüz on bin. yüz yirmi bin.
Yeah, that's right.
Paraları da karıştırdım. Okay. Kopçay. Kopçay. Okay, good. I got it. Şimdi kaplumbağayı aldık. Burada ormanın içine salmaya gidiyoruz. Uzak bir yerde. Özgürlüğüne kavuşturmaya gidiyoruz. Hayvan burada çırpınıyor. Bir an önce kurtarmak için gideceğiz bakalım. Hayvan bu arada torbayı yırttı. Bu şekilde dışarıya çıktı. Şimdi şöyle bir yol kenarına geldik. Kaplumbağayı böyle sık ormanlık bir alana salacağız. Can I release? Aldık. Sağlıklı gözüküyor. Gözünden yaş geliyordu. İçim el vermedi bunu böyle pazarda satılıp yenmesine. Şimdi şöyle götürüyoruz bakalım. Böyle sık ormanların içine şöyle bir yere bırakalım. Hadi bakalım. Git bakalım. Doğaya bıraktık. Şöyle bir yere. Yolunu bulur herhalde buradan. Kaplumbağayı kurtardık. Yola devam ediyoruz.